Önemli işin bitmedi mi Brett? Konuşmamız lazım.
İzlemeye devam edin.
Ömer Korkmaz'ın yaşamasına neden izin verdin?
İstanbul beni duygusallaştırıyor Turan. Buraya geldim ya, vefa duygum kabardı. Hayatını kurtaran adama ne yapabilirsin?
Brett, herkese oyun oynayabilirsin ama bana oynayamazsın. Biz okul arkadaşıyız. Bana oyun oynamana gerek de yok, imkan da yok. Ömer'e dair hesabın nedir?
Sen niye öldürmek konusunda bu kadar acelecisin? Ömer Korkmaz kim ki? İstediğimiz an yok edebiliriz. Acele etmenin nedeni ne?
Ömer'i hafife alan herkes bedel ödedi Brett. Bu kadar kısa zamanda bu noktaya gelmesi beni tedirgin ediyor. Tam bu sefer işi bitti diyorum. Bir şekilde girdiği durumdan daha da güçlenerek çıkıyor.
Enver meselesi bunun son örneği.
Arkasında büyük bir güç olduğundan şüphe ediyorsan, yaşaması daha akıllıca olmaz mı?
Enver'in ölümüne Türk devletinin reaksiyonu ne olacak? Hesap sormaya kalkışabilirler.
Umarım denerler. Enver'in hesabını sormaya kalkışmak, Türk devletinin bize rağmen bölgede gizli operasyonlar yaptığını kabul etmek demektir. Bunun hesabını ne Gürkan ne de arkasındaki güç verebilir. Türkiye'de öyle suikastlar, eylemler yaptırırım ki aralarını düzeltmeye çalıştığı ülkelerle savaşa girmiş bulurlar kendilerini.
Of! Eğer şiştiysen sana da bir soda vereyim mi?
Geveşle, bana ya huzur ver ya da para. Başka türlü bu ortamda rahatlayamam.
Bu defa ben de hanımın yanına gitmeyi düşünüyorum. Bizi öyle bir cendereye soktular ki.
Ya Mengene'nin bir tarafında Türk derin devleti, öbür tarafında Amerikan derin devleti. Birinin elinde giyotin, öbüründe yağlı urgan. Ortaya aldılar. Sıkıştırıyorlar bizi.
Ya bu Turan Bey'in yaptığı iş değil ha. Hem adama Türk derin devletinin en önemli adamı diyorsun, hem de gözümüzün önünde öldürülmesine neden oluyorsun. Türk devleti bunun hesabını gidip Brett'ten sormayacak ki. Gelip senden benden soracak.
Ya bu adam sıradan istihbaratçı değil ki.
Hayırdır Fevzi?
Hayırdır yeğenim? Dingo'nun ahırına mı dalıyorsun?
Gürkan Bey sizi bekliyor.
İyi, selam söyle. Bir ara uğrar bir acı kahvesini içeriz.
Alın bunları.
Ya ne yapıyorsun Gevaşlı? Devlet babanın bize işi düşmüş, sen daha sonra diyorsun. Hayır bu kadar mühim olmasa yeğenlerimi buraya kadar yorar mı?
Ne oluyor Atilla?
İstihbaratçılar efendim.
Anlaşılan bizi misafir etmek istiyorlar. Sola çek. Gürkan Bey mi gönderdi sizi? Atilla, durum dostlarımıza haber ver.
Beyefendi bizimle geliyor.
Onun ilgisi yok. Sınırı aşmayın.
Emir böyle efendim.
Size danışmadan bir karar verdim. Danışmadım çünkü ne diyeceğinizi biliyorum.
Şuna size rağmen desene İskender. Neymiş kararın?
Konu Ece ile ilgiliyse benim destek verdiğimi biliyorsun değil mi?
Sizin gözünüzde oğlunuzun yapabilecekleri bu kadar değil mi? Anca kadın meselesi.
Abi istihbaratçılar geldi.
Tanıdık yüzler mi yoksa farklı mı?
Farklı abi.
Güler. Bu sefer valizi büyük tut, galiba uzun kalacağız.
Sizin için gelmemişler abi. İskender Bey ve Fuat abi alacaklar.
İskender'i ne yapacaklarmış?
Babası burada demedim mi? Ben dururken İskender almak nasıl bir terbiyesizlik? Beni İskender'le mi korkutacaklar?
Mevzu benimle alakalı olamaz değil mi baba? Alıyorlarsa da senden dolayıdır.
Ne oluyor Fuat?
Gidince öğreneceğiz.
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar arayın.
Sabri, Turan'ın adamını ara.
Neler oluyor Tatar?
Abi istihbarat Turan Bey de almış.
Bu gece de kalsalardı Ömer. Niye acele ettin?
Sağ ol kızım. Ev bulunmuş. Daha fazla zahmet vermeyelim.
Ne zahmet Enise Hanım. Bakın kırılırım böyle konuşursanız.
Hadi yavrum sen getir.
Uzak değil değil mi Cevdet?
Uzak değil Enise anne.
Mahalleden kopmayalım.
Yakın anneciğim. Ne zaman isterseniz getirecek sizi. Olur mu? Hadi.
Hadi kızım.
Ömer Korkmaz, istihbarat.
Bir sıkıntım var.
Bizimle geleceksiniz.
Bir dakika, bir dakika. Sen bir kimliğini göster bakalım önce. Biz nereden bileceğiz senin devlet görevlisi olduğunu?
Nereye götürüyorsunuz oğlumu?
Berrin. Annemleri yukarı çıkarın. Bu gece de burada kalsınlar.
Götüremezsiniz onu. Müsaade etmem.
Anne. Endişelenecek hiçbir şey yok.
Bir dakika, bir dakika. Siz benim kim olduğumu biliyor musunuz?
Biliyorum efendim.
O zaman evimden misafirimi götüremeyeceğinizi de biliyorsunuzdur.
Nazan Hanım. Zor durumda bırakmayalım arkadaşları. Emir almışlar. Hamza. Annemlerin yanından ayrılmayın.
Ömer, merak etme ben birazdan geleceğim. Avukatım gelmeden konuşmam de. Ben gelene kadar da hiçbir soruya yanıt verme.
Gerek yok. Didem'in yanından ayrılmayın yeter. Gidelim.
Ömer Korkmaz Rauf'u ikinci kez öldürdü. Rauf'un kızı gönlünü ferah kaptırmış Ömer'e.